Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kanat modunu inceleyeceğiz. Bu modu ben eskiden çok kullanıyordum. Size de önermek istiyordum. Şöyle bottle'larımız var. Bunlar normal, kolay. Alalım. Şimdi üflüyoruz. Hop, kanatlarımız oldu. Bu slime çok şey yapmaz. Ben de sevmem. Böyle gidiyoruz. Ellerimiz falan oluyor. C T R L basınca falan hızlanmıyoruz. Böyle animasyonları falan var. R'ye basınca uçuyoruz. Geri şey yapıyoruz. İniyoruz. Sonra Blue Butterfly var. Heh. Mavi e, şey bu da. Yani kelebek kanatları. Ben de bunu hiç sevmem. Bunu kadınlar falan sever, kızlar. Bu kelebek kanatı. Bu e, bilmiyorum. <laughs> Öyle helikopter böceği midir? Onun şeyleri falan zaten e, şeyinde de mop'un, ay mop'un diyorum. E, modun e, neydi profilinde de bu kanat var zaten. Buna benzer bir kanat. Bunları böyle koyalım. Bir de bunlar sonsuz. Sadece öldüğümüzde bu efekt gidiyor. Yani kanatlarla gidiyor. Bırakalım. Şimdi ise böyle şeyler var. Bunlar güzel. Bunlar ortalama şeyler. E, öncekiler kötüydü, sevilmezdi. Bunlar ise ortalama. Bu da gay kanatları. <laughs> Sevmem, ben hiç gay değilim. Ya da papağanlar için, papağan kanatı olan falanlar için. Ha doğru, süzülme var. Mesela böyle çıkıyoruz ya yukarı. Şöyle, şimdi ise bıraktım kendimi. Yavaşça. Az önce süzülmüştük ama biz ya. He, aşağı inince. Bulutlara falan çıkalım. Şimdi ise bıraktım kendimi. Ya bakın, süzüldük az önce. Burayı benim bir çankları açmam lazım. yedi olsun hadi. Bakın süzüldük. Şimdi ise Fire Wings, yani ateş kanatlar. Bu zümrütü anka ya da kimochi miydi? Öyle bir tane kanat hayvan vardı böyle, şehir efsanesi. Onun kanatları. Aynı şekilde süzülme gibi efektleri var. Yani hepsinin aynı özellikleri var. Sadece görünüşleri değişiyor.
Bu da yarasa kanatları. Yarasalar için yapılmış. R'ye basınca uçuyorsunuz. Bakın arkadaşlar, sakın şöyle bir şey yapmayın. Bakın uçamıyorum. Heh, bir de süzülme var. Ay, tüy düşüşü efekti geliyor. Bakın şimdi. Heh, bakın. Yavaş düşüyoruz. Hatta Game Mode sıfır yapayım ben. Game Mode Survivor. Uç. Bırak. Bakın. Düştük. Canımız gitmedi. Böyle. Bayağı bir gündür sizinle böyle konuşmalı video çekmiyorum desem yalan olur. <laughs> Şimdi ise ateşli, yani bahar ayında böyle yapraklar turuncu falan olur ya. Böyle bir tane kelebek var hatta. Bunun kanatlarını koymuş adam. Yine aynı şekilde süzülme gibi şeyleri var. Bunları da böyle bir koyalım. Şimdi burası normal. Ay normal diyorum, kolay. Burası normal. Burası da en iyileri. Bu şu an içeceğim elimde gözüken şey ise melek kanatları. Kanat. Melek, melek kanatları. Bembeyaz, görüyor musunuz? Yine aynı uzak bir konuşabilsem. Aynı özellikler var. Bu ise şeytan. Şeytanlar için yapılmış ama siyah, yani bana göre kargaların. Şurada Evil Wings Bottle, yani şeytan e, kanatları çizsi ama bana göre e, şeytanlarınki biraz daha kırmızı, koyu kırmızı falan olsaymış daha iyiymiş. Bu genellikle kargaya benziyor. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.